Herkese merhaba dostlar, ben Gökhan. Bu bebeklerin babasıyım. Hepsinin babası benim. Şimdi şöyle yapalım. Size French Bulldog'lardan bahsedeceğim. Yani uzmanlaşmaya çalıştığım alan French Bulldog'lar. O yüzden size French Bulldog'lardan bahsedeceğim. Ama tabii ki evimde Pomeranian, Kangal vesaire başka çeşit dogilerim de var. Bu gördüğünüz evi bu bebekler için tuttum. Bebekleri görelim. Bu bebekleri birazdan size hepsini tanıtacağım. Bu bebekler için tuttum burayı. Bunu da sözde burayı korusun diye tuttuk ama bu iki dogi bunu parçalamışlar. Hala yaraları duruyor. Şöyle göstereyim bakın. Evet, iyileşti tabii, bayağı bir uğraştım bu kızım için. Ama büyüdüğü zaman hepsinin hakkını vereceğine inanıyorum. Duvara sürte sürte gidiyor hala. Şöyle gidelim. Tabii buraların ilk halini de video ekleyeceğim. Hiçbir yer bu şekilde değildi. Komple her yeri A'dan Z'ye yaptım. Bayağı bir masraf yaptım burayı. Harabe gibiydi. Buralar falan kırık döküktü. Hala uğraşmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Normalde burası böyle kapalı değildi. En son burayı kapattım ama içeride çok durmuyorlar, ağlıyorlar. Burası komple geniş bir alan olarak kapalıydı onlara özel. Şu arkadan kaçtıkları için orayı kapattım. Şimdilik böyle bir verandamız var. Kış geliyor. Kış geldi hatta, malum yağmurlar var. Bu etrafı çevrilmiş verandanın daha önce demir ile. Güzel olmuş. Şimdi tel aldım. Bunun etrafını kapatacağım ki yağmur yağdığı zaman burada oynasınlar. Buraya çıksınlar. Dışarı çıkmaktan mahrum etmeyeceğim onları. Etrafını telle çevireceğim. Dışarı çıkamasınlar diye. Çünkü hepsi kaçıyor. Özellikle şu başta Kong elebaşı. İki kızı da alıyor. Hatunlarını alıyor. Çıkarıyor. Kaçıyor. Neyse, şurası zaten Kong'un alanı gibi bir şey. Nerede ne bulursa terlik, ayakkabı hiç fark etmez. Hepsini buraya topluyor, yığıyor. Şimdi dogilerimizi yavaştan tanıtmaya başlayalım ama önce bir de gelelim şurayı göstereyim. Tabii ki içeriği göstermiyorum şu anda. Bugün temizlemedim. İçerisi talaş dolu arkadaşlar. Bayağı bir çuval çuval talaş alıyorum. Her hafta yeniliyorum talaşlarını. İçerisi talaş dolu. Buranın içerisi. Akşamları yağmurdan ve soğuktan korunmaları için hepsini oraya koyuyorum. Marla dışarıda kalıyor. Bildiğiniz gibi kangallar. Zaten soğuklarda yaşayan köpekler olduğu için ona işlemiyor bile. Öyle. Burada mangal falan yapıyorum onlara. Mangal yaparken videolarım da gelecek. Bu ilk videom olduğu için. Çocuklar gelin babanın yanına. Hepinizi bir tanıştırayım. Gelin buraya. Kong, Marla, Tokyo, Nairobi gelin. Gelin babanın yanına. Gelin bakayım. Gelin. Bu dişimiz, bu kızımız Nairobi. Şu an 7 aylık. Çetenin en yaramazı. Hiç durmaz. Zıpır gibidir. Böyle sakin durduğuna bakmayın. Tam bir sırtlan gibidir. Birine yapıştığı zaman asla bırakmaz. Biraz saldırgan. Normalde French Bulldog'lar saldırgan olmaz. O saldırdığı zaman da Masum, nezaket dolu Dogim Tokyo'da saldırıyor. Kardeş bunlar ikiz olduğu için ikisi birden saldırmaya başlıyor. İlk bu saldırıyor, sonra bu ona destek çıkıyor. Bu da Kong'um. Kong'um biraz dur ya, ne ısırıyorsun? Bir git, bir git. Git hadi. Ne ısırıyorsun? Şurada sizi tanıtıyoruz. Kong'um BLUETAN French Bulldog. Gerçi hepsi egzotik olarak geçiyor ama bu Kong'um bana geldiği zaman çok korkaktı. Yanıma bile gelmiyordu, bir yere pusuyordu, çıkmıyordu, asla oyun oynamıyordu. Çok korkak bir köpekti. Bunu eski sahibi sanırım yaramazlıktan dolayı birkaç tekme atmış kalçasına. Kalça kemiği çıkıktı geldiğinde. Onu ameliyat ettirdik, düzelttik. Şu an hiçbir sıkıntısı yok Allah'a şükür. Ama çok korkaktı. Yani tasmayı takın, oturduğu yere çökerdi ve dışarı asla çıkmazdı. Şimdi oyun manyağı ya, ne yapıyorsunuz ya? Videonun içinde bak. Geldi buraya işedi. Oldu mu şimdi Marla? Ya illa sabote edeceksin videoyu. Neyse kameraman gel. Neyse Kong'umuzu düzelttik. Şu an dışarı çıkıyor, oyun oynuyor. Çok aktif bir köpek oldu. Biraz da büyük köpeklerin yanında kalmış sanırım. Korkaktı. Şu an bir sıkıntımız yok. Bu Tokyo'da ben bunu çok seviyorum. Kulaklarını bilmeyenler için söyleyeyim, kestirmedim. Kulakları dikelmedi. Kulakları sarkık kaldı. Ha, bildiğin marla gibiydi. Kulakları sarkık kaldığı için daha yeni bantladım. Tam dikelmediği için bekledim ama dikelmedi. Şimdi bu cins köpeklerde kulakları dikelmediği zaman tahriş oluyor. Sürekli salladığı için, uzun olduğu için sıkıntılar meydana çıkıyor. Dikelmesi gerekiyor. Bu şekilde eğer 3-4 gün daha bekleyeceğim. Dikeldiği kadar, yarıya kadar dikelik de 7 aylık oldu. Normalde 1,5 aylık dikelmesi gerekiyor bu güzel kızımızın. Dikelmedi ama dikelmezse de öyle kalacak. Adını Dobi koyduk zaten. Bir Dobi bir Tokyo diyoruz. Bak kızım, bak bak. Seni sevsinler. Hı. Şimdi gelelim Marla Tupa'a. Marla gel. Gel kızım. Gel buraya. Şu an domateslerimi yiyor. Burayı da kapatmam gerekiyor. 5 aydır hiçbir şey çıkmadı ya. 5 ay 4 ay oldu ben bunları ekeli. Hala çıkmadı gitti bir türlü. Marla da çok sakin bir dişimizdir. Kangal. Orijinal bir kangal. Şu an Marla 3 aylık. Marla'nın hikayesi de şu arkadaşlar. Marla'yı ben benim şu an oturduğum semt çok böyle bit pazarına yakın. Burada bit pazarı meşhurdur. Ben de orada gezmeyi çok severim. Bayağı güzel ürünler de oluyor ama gezmek ayrı bir keyifli. Bu Marla bu kadardı. Küçücüktü. Bir baktım boynuna ip bağlamışlar. Kenarda tutuyor, çocuk bağırıyor. Satılık köpek, satılık köpek diye. Aç, susuz, böyle zayıf, çökmüş bir haldeydi. Dayanamadım. Normalde para <laughs> vermezdim ama dayanamadım. O kadar güzeldim ki birisi geldi. Almak istedi. Bir belli miktar verdi. Adamın da yani pek tekin bir tipi yoktu. Alıp ne yapacağı belli değil. Ben de dayanamadım. Onun verdiği paranın 2 katını verdim. Marla kızımızı o hayattan kurtardım. Buraya geldi şu an. Çok mutlu. Kardeşleriyle ilk geldiğinde biraz dayak yedi ama şu an artık dövemiyorlar. Marla'yı gördüğünüz gibi kocaman oldu.
Değil mi kızım? Evet arkadaşlar, mevzumuz böyleydi. Marla'nın da dayak yemiş tedavi sürecini vesaire ayrı bir video olarak ekleyeceğim. Evet, Marla'nın bu arada bir de tavuk vermiştim. Küçükken pek sıkıntı olacağını düşünmedim ama tavuğu buzluktan değil, dolaptan çıkardım. Soğuktu, tavuğu yemiş, kemiği de yemiş ama herhalde kemik boğazına saplanmış, kafası bayağı bir şişmiş. Onu da tedavi sürecini ayrı bir video olarak ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, benim hayatım bu. Köpeklerim bu kadar. Çok güzel hayallerim var. Yani gönül ister ki bir sürü köpeği sokaklardan toplayıp bakmak isterim. Elimden geldiğince bunu yapıyorum, sahiplendiriyorum, ediyorum ama tabii ki ileride belki kendime güzel büyük bir çiftlik kurabilirsem her köpeği alıp orada tedavi edeceğim, besleyeceğim, sahiplendireceğim. Sahiplenilmeyen köpekler ömür boyu benimle kalacak tabii ki. Ona bir şüphem yok. Kimsenin de şüphesi olmasın. Ha bu arada dostlar, içeride dediğim gibi bir de demirbaş köpeğim var, Çerez. Onu daha sonraki videolarda eklerim. Şu an yavrular var altında, 20 günlük yavrularımız var. Onların yanında olduğu için nazar değmesin diye göstermeyeceğim onları. Bir de içeride dişim var. Güzel bir dişim var. Black Tan Pomeranian'ım var. Onun da bir erkek kardeşi vardı. Onu da burada yılan sokmuş. Kulübelerinin orası açıktı bir yere. Kong sağ olsun. Kong uyumuş şu an burada uyudu Kong. Açmış. Nairobi de yanında tabii ki. Oradan herhalde bir yılan ya da akrep gibi bir şey girmiş. Öyle bir canımızı kaybetmiştik. Onu da buraya gömdük. Yanımızda duruyor halen. O şekilde videomuz bu kadardı. Kendimi tanıttım. Köpeklerimi ve köpeklerimle kendimin evini tanıttım. Evet, domateslerin neden çıkmadığını da şu an burada uzun süre kaldığım için fark ettim. Domateslerimi yiyorlar arkadaşlar. Şu an domatesleri yiyorlar bak. Afiyet olsun kızım. Onlar çıkınca yesen daha güzel olmaz mı? Kırmızı kırmızı. He? Olmaz mıydı? He? Şuna bakın, şuna bakın, şuna bakın. Bak yamuk diş bak. Dişlere bak. Dişlere bak. Şuna, şu canavara bak. Şu dişlere bakın. Arkalı önlü. Evet dostlar, videomuz bu kadardı. Videoyu paylaşın, büyüyelim. Daha çok şeyler göstermek isterim size. French Bulldog nasıl beslenir, ne yapmalı, tuvalet eğitimi vesaire birçok şey edindiğim bilgileri, tecrübeleri sizinle paylaşacağım. Görüşmek üzere. Videoyu paylaşmayı, like atmayı, videoyu paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şimdi giriş şuradan. Böyle geliyorsun. Şurada şöyle bir kapı var. Etraf tabii ki tellerle çevrili. Şuraya ayakkabılık koydum. Şuradan şöyle bahçe başlıyor. Şuraya doğru gidiyor. İşte giriş böyle. Buradan geliyorsun. Evin girişi.
Burası yine bahçem. Şu an buralara her yeri çapaladım, çim ektim. Şuraları da kazdım şimdi. Bu direkler dikilecek, tel çekilecek. Böyle gidiyor. Şuralarda kırıklar var. Çimento yaptım şimdi. Şuraları tamir edeceğim. Yine burada böyle bir bahçem var. Buralara ağaçlar koyacağım saksılı. Diğer evden gözükmesin diye. Şöyle veranda. Burada senin sevdiğin bitkilerden yığınla var.
Aloe vera.
Aloe vera. İşte şöyle sarmaşıklarım falan var. Ondan sonra temizlenecek buralar. Hep buralara da çim ekeceğim. Çimim var daha böyle. Burada bir giriş daha var da burayı kapatacağım işte. Burada böyle bir odunluk gibi bir şey yapmışlar. Ama buraya köpekleri koyacağım akşamları. Şöyle. Güzel burası da yani. Köpekleri koyacağım buraya işte.